Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün videoyla devam ediyoruz. Bugün videomuz arkadaşlar tekrardan çift hesaplaşma, yani takipçilerimle oynuyorum. Ee, bugün yanımda bir YouTuber var. beş yüz küsürlerde abonesi olan bir YouTuber. BRAWLER Cemzz adlı bir YouTube kanalından arkadaşımız geldi. Büyük ihtimal adı Cem. Ee, biz biraz sonra oynamaya başlayacağız. O da şimdi videoya giriş yapıyor. Onun da kanalını aşağıdaki link, e, aşağıdaki açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Koyabilirsem bir de kartları da koyabilirim arkadaşlar. O zaman ben e, onu bekleyeyim şey yapmasını, sonra geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırlarımızı verdik. Ee, biraz sonra da karakter çıkartma taktiği videosu e, atacağım, e, yani çekeceğim arkadaşlar. Bunu bugün atacağım, yani montaj yapmak zorunda değilim şu anda. Hemen biz böyle Cemzz'le oynayalım. on beş bin kupa kendisi. Ben de bir sürü hesabım var bildiğiniz gibi. on altı binden tutun diğer türlü. Dün de yayında gördüğünüz gibi arkadaşlar şey çıktı. Ee, Gale çıktı. Yani ben Cemzz'in videolarını sevdim arkadaşlar. Siz de e, abone olursanız sevinirim. Çok güzel bir kanal yani. Aşağıdaki linke koyacağım yani. Hemen o Cemzz. Kanki. Hemen şurayı kontrol edelim iyice. Lan hayır hayır hayır. hayır. O. O hadi be. Aga be. Kanka ulti. Tamam tamam çok iyi. Tamam çok iyi. Hayır be. Arkadaşlar yenildik. Tamam, sıkıntı yok. Bu bizim ilk maçımızdı. Kendimize alışıyoruz. Ee, o zaman arkadaşlar diğer maçta görüşelim. Evet arkadaşlar, Cemzz e, şey aldı. Spike aldı. Ben de B aldım arkadaşlar. Bir de böyle girelim dedik. Hemen girelim. Şöyle güzelce. Tamam. Ortayı alırsak bu maç bizdedir diyecektim de adamlar alacak gibi gözüküyor. Hadi be. Aga be. Lan. Tamam. Çok güzel. Bunu da değdirdim mi? Lan oğlum. Tamam. Kanka sen al onları. Şu şekilde değdirdik. Hadi be. O e, Nani'yi alsaydık güzel olurdu.
O arkadaşı doğdu. O yandan, o yönden kötü oldu diyecektim. Tamam. Cemz sakin olalım lütfen. Tamam. Aldım mı? Al, hayır. Dondurdum. Ah! Arkadaşlar ya. Kanki sakin ol. Cemz çok iyisin. Çok güzel oynuyorsun. Aynen. Oradan sız, sız aynen çok iyi oldu o. O durum iyi oldu. Hemen oraya alayım ben Cemz için. Aa tamam. Aa! Beyler çok kötü oynamaya başladım ya. Tamam. Biz burayı biz... Şunu da aldım mı? Tamam. Tamam beyler, bu maçta bizde. Adam on beş oldu lan. Yenilmez oldu. Tamam. Adam zaten hepsini tek aldı gibi. Tamam tamam aldı. Çok iyi bir maç oldu. Cem sayesinde kazandı desem yanlış olmaz yani. Bir de arkadaşlar bir son maç daha atalım. Son bir maç daha atalım. Evet arkadaşlar, Cem bitirmiş e, videoyu. Yaklaşık beş dakika falan yapacaktık. Ama benimki altı dakika falan uzayacak bence. E, tamam. O da kabul etti sağ olsun. <laughs> Arkadaşlar bu arada klanımıza gelmeyi unutmayın lütfen. Ee, çok güzel bir klanımız var. İki gün içerisinde bir sekiz yüz... Ah! Aga be, aga be, aga, aga, aga yapma aga. Lan! Arkadaşlar ee, ne diyeyim artık. Bugünlük bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.